Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı Mart ayı L G S hazırlık örnek sorularını yayınladı. Sizlerle şimdi bu örnek sorularda İngilizce bölümüyle ilgili olan kısmı çözelim birlikte. Şimdi öncelikle arkadaşlar birinci soruda şu alt kısımda önce soruyu bir bakalım bizden ne istiyor. Which of the following is correct according to the information? Aşağıdakilerden hangisi diyor verilen bilgilere göre doğrudur. Yani burada correct büyük ifa-, büyük harflerle yazılmış. Bunlara dikkat edelim. Ee, burada bizden istenilen şeyi burada, e, dikkatli olmamız gerekiyor. Ne istiyorsa ona göre cevap vermemiz gerekiyor. Evet. Bir tane anket yapılmış müzik tercihleriyle alakalı. Yani yüz tane, e, erkek ve yüz tane kız öğrenci arasında müzik tercihleri ile ilgili bir anket yapılmış ve sonuçları buradaki resimde görüldüğü gibi. Şimdi biz cevaplardan bakalım hangisi doğru. Bizden doğru olanı istiyor. Ona göre bir bakalım. Girls listen to jazz and folk music more than boys do demiş. Kızlar caz ve folk müziği erkeklerden daha fazla dinliyormuş. Bakalım. Caz ve folk müzik. Bakıyoruz. Şurada caz yüzde on beş, kızlarda ise yüzde on. Doğru mu? Yanlış. Erkeklerden fazla diyor. Ama erkekler burada daha fazla. Ee, folk müziğe bakalım. Folk müzikte de eşit. yüzde on beş, yüzde on beş. B şıkkında ise more than half of the girls prefer listening to pop music. Kızların yarısından fazlası pop müziği tercih ediyor. Pop müzik hangisi? Şurada bakın. Bakıyoruz yüzde elli beş. Yani yarısından fazla. Bu cevap, yani bu şık doğru olan şık. Çünkü buradaki yüzde elli beş yarısından fazla ifade ettiği için bu şık doğru olan. Diğerlerine de yine bir bakalım. Rap music is the most popular kind of music for both group. İki grup için en popüler müzik rap diyor. Bakıyoruz yüzde yirmi. Öyle mi? Değil. Yani birinde yüzde on beş, birinde yüzde yirmi. Ondan daha popüler olanı var. Pop müzik gibi mesela. Onun dışında Denizli'de ise both boys and girls like classical music at the same rate. Klasik müzikte aynı oranda her iki grupta, yani kızlar ve erkekler her iki grupta aynı oranda e, seviyor? Bakıyoruz klasik müzik, classical müzik yüzde on erkekler, yüzde beş kızlar. Aynı oran değil. Yani aynı, aynı orandan kasıt nedir? yüzde ona yüzde ondur yani. Burada da bu yanlış oluyor. Doğru, doğru cevap Bursa. İkinci soruda ise bakalım, şurada önceki soruya bakalım. Which of the following completes the conversation above? Evet, yukarıdaki konuşmayı aşağıdakilerden hangisiyle tamamlayabiliriz? Şuradaki çizgi olan kısmı aşağıdakilerden birisiyle tamamlayacağız. Did you see the lunch menu for this week? Tom demiş. Bu haftadaki öğlen yemeği menüsünü gördün mü diyor. Yes, I think. Evet, gör, gördüm. I'm going to prepare my meal at home and bring it to school on demiş. Sanırım diyor ben kendi yemeğimi hazırlayıp okula getireceğim diyor. O da niçin diyor? I really love meat but I dislike eating vegetables. Eti seviyorum ama sebzeyi sevmiyorum diyor. Evet, burada sebzeyi sevmiyor. Dolayısıyla biz burada şuradaki tablodan sebze olan kısımlara bir bakalım. Hangi günlere getirecek bu yemeği, ona bir bakalım. Evet, baked fish. Evet, fırında balık. Bu et türü olduğu için pazartesi günü getirmeyecek. Grilled chicken. Burada da bakın et türü chicken. Sebze türü arıyoruz. Fried carrots with rice demiş. Evet, burada ise kızartılmış e, havuç ve pirinç diyor. Evet, sebze türü burada. Birincisi çarşamba günü Wednesday. Thursday ise steak demiş. Bakın burada ne var? Bu da bir biftek türü, et. Dolayısıyla bu da değil. Yani bakıyoruz past, pasta with tomato sauce. Evet, makarna, yani domates soslu makarna diyor. Burada da e, sebzeli bir yemek var. Yani çarşamba ve cuma, Wednesday ve Friday bizim doğru cevabımız olacak. Şıklarda ise Wednesday and Friday C seçeneği. Üçüncü soruda ise bakalım whose message whose message doesn't not reflect his her excuse correctly. Evet, kimin mesajı diyor? E, mazeretini doğru bir şekilde yansıtmıyor. Önce mesajlara bakalım. Tim'den başlayalım. Ee, şurada üstte önce şu üst kısma bakalım. Tim, Richard, Emily and Helen want to leave message for the people they are trying to reach. Yani bu üç kişi, şey dört kişi ulaşmak istedikleri kişilere bir mesaj göndermek istiyorlar. And they have different excuse. Her birinin farklı bir mazereti var. Şimdi onlara bakalım. Mazeretlerle bunları eşleştireceğiz. Hangisinin mazereti doğru olabilir? E, hangisi yansıtmıyor? Biz ona bakacağız.
Tim, I am waiting for you to come home because I can't get it, get in. Ne diyor? Ben diyor senin eve gelmeni bekliyorum çünkü eve giremiyorum diyor. Bakalım Tim ne diyor? Doğru mu? I have lost my keys and called my mom but she doesn't answer my call. Evet, anahtarını kaybetti ve annesini annesi de telefona cevap vermiyor. Evet, bu doğru bir mazeret olabilir. Olur yani. Ee, anahtarını kaybetmiş ve annesini bekliyor mazeret olarak da orada eve giremediğini söylüyor. Bu şekilde mesaj bırakıyor. Richard'a bakalım. Hey buddy, there is too much traffic on the road. Sorry, I will be a bit late. Biraz gecikeceğim, trafik var diyor. Richard'a bakalım. I am going to meet a friend for dinner, but I won't arrive on time. I can't reach him. Arkadaşımla buluşmaya gideceğim yemeğe. But I won't arrive on time. O zaman da varamayacağım. I can't reach him diyor. Oraya zamanda ulaşamayacak. Bunun için bir mesaj diyor. Evet, burada da zaten e, ulaşamayacağını, gecikeceğini söylüyor. Trafik olduğu için biraz gecikeceğinden bahsediyor. Bu şekilde bir mesaj gönderiyor. Bu da mazeretiyle uyumlu. Emily, I have a cold and feel bad. Evet, biraz soğuk aldım ve kötü hissediyorum. I have to see a doctor. Doktoru görmem gerekiyor. So I can't come to school today. Bugün okula gelemeyeceğim. Emily'ye bakalım. I have an, I have an important exam in English class today. Bugün çok önemli bir e, sınavım var. İngilizce sınavım var. But I don't feel well. İyi hissetmiyorum. I, I will leave a message for my teacher. Öğretmenime mesaj bırakacağım. Evet, hasta olduğunu belirtiyor. Bu da e, mazeretini yansıtıyor. Helen, hi, I have an appointment at the hospital. Hastanede bir randevum var. Can you pick Lisa up, Lisa up from the school? Okuldan Lisa'yı alabilir misin diyor. E, Helen'a bakalım. I will see my doctor, but I am afraid I will be late. Doktora görüneceğim ama e, korkarım gecikeceğim. I have to call to hospital and leave message for him. Evet, burada hastaneye mesaj bırakmak istiyor ama burada aşağıdaki mazeretinde ise e, başka birinden Lisa'yı almasını istiyor. Hastaneye gideceği için. Bunlar ikisi birbirinin mazeretine uyuşmuyor. Cevap Denizli oluyor.
Dördüncü soruda ise bakalım, according to the information above, yukarıdaki bilgilere göre which, which two students are talking about the positive, positive sides of the internet. Hangi iki öğrencinin diyor internet hakkında e, olumlu taraflarını konuşuyor. Onu bulacağız. Yani iki tane öğrenci, iki kişi burada internet hakkında olumlu fikir beyan ediyor. Yararlarından bahsediyor olabilir. Bakalım önce Mister Aslan, an English teacher, creates a discussion topic on E B A and asks his students to share their opinion about the internet. Evet. Mister Aslan İngilizce öğretmeni bir tartışma oluşturuyor E B A üzerinden. Öğrencilerinin ne bir soru soruyor ve paylaşıyor. Fikirlerini istiyor internet hakkında. Evet, şimdi öğrencilerin burada yorumlarına bakalım. Evet, soruya bakalım. Bir saat önce oluşturulduğu sekiz için what do you think about the advantages and disadvantages of the internet? Avantajları ve dezavantajları ile ilgili ne düşünüyorsunuz demiş. Asya, in my opinion, the internet improves our digital performance and help us reach the information more efficiently. Benim fikrime göre diyor, internet dijital performansımızı geliştirir e, ve bilgilere daha bilgilere ulaşmamızda yardımcı olmada daha etkili, efektiftir yani etkilidir. Evet, olumlu bir görüş var, bir yorum. Asya olabilir. Şimdi burada tabii şöyle de bir şey var. E, cevapları bu şekilde de eleyebilirsiniz. Yani Asya'yı bulduğunuz şıklarda Asya olanları elde tutup diğerlerini attığınızda yani B ve D seçeneği gitmiş oluyor zaten. Ondan sonra ikinci şıkta bize yani bir kişi elemiş oluyorsunuz. Bakalım şimdi ikinciye bakalım. Some teenagers sits in front of the screen and surf on the net for long hours demiş. Evet, bazı e, gençler ekran karşısında e, oturuyor ve internet üzerinde uzun süre, uzun saatler surf yapıyorlar. I think this may cause some concentration and health problem. Bu konsantrasyon ve sağlık problemine neden olur. Evet, olumsuz. Dolayısıyla Hakan da değil. Yani daha doğrusu Hakan değil. Ee, burada elimizde zaten bakın Asya A ve C seçeneği vardı. Hakan elendiğine göre A seçeneği olamaz. Dolayısıyla C seçeneği burada. Ama biz yine de Umut'a da bir bakalım. People can do a lot of things online, such as paying the bills and doing the shopping. Yani insanlar da birçok şey online olarak yapabilir. Ne gibi?
Fatura ödeme veya alışveriş gibi. So I think it is time saving and more comfortable. Yani bu zamandan tasarruf ve daha rahat bir durum olduğunu düşünüyor. Bu da olumlu. Evet, Umut olumlu bir cevap vermiş. Dolayısıyla C seçeneği. Gülce'yi yani okumanıza da gerek yok ama yine de biz burada bakalım. Many students prefer staying at home and playing online games. Evet, bir, bir sürü öğrenci diyor evde oturuyor ve online film oynamayı tercih ediyor. Neye? To going out and spending time with their real friends. Yani dışarı çıkıp gerçek arkadaşlarıyla zaman geçirmeyi, e, evde oyun oynamayı tercih ediyormuş. So they are getting worse at face-to-face communication. Yüz yüze iletişimde gittikçe kötüye gidiyorlar diyor. Bu da olumsuz. Dolayısıyla cevap Ceyhan. Yani Asya ve Umut. Evet, beşinci soruda which of the following does not match any of the statements above? Yani aşağıdakilerden diyor hangisi yukarıdaki verilenlerle uyuşmuyor? Bakalım durumu e, birbiriyle uyuşmuyor. Ona bakacağız. The sky is my freedom. Yani gökyüzü bir özgürlük. Yani aşağıdaki bakalım önce kelimelere. Motor racing, paragliding, rafting, scuba diving. Yani bu kelimeleri anlatacak. Biri anlatmıyor. Ona bakacağız. Yukarıdaki durumlardan birisinde anlatılmıyor. Sky in my freedom. Yani gökyüzü dediğinde zaten buradaki şıklara baktığımızda bir tek paragliding var. Bakalım, when I am in the sky I forget all stressful things. Bütün stres şeyleri unutuyorum. Doing extreme sports is my lifestyle. Yani ekstrem sporları yapmak benim hayat stilim, hayat tarzım diyor. Bu durumda B seçeneği var. Olmayanı bulacağız, eşleşmeyeni. Exploring the underwater world. Evet. Underwater, underwater world yani deniz altı. Değil mi? Su altındaki dünyadan bahsettiğine göre scuba diving olacak. I put on my special equipments and stay underwater for an hour. Evet, özel ekipmanlarını alıp su altında uzun süre ne yapıyor? Saatlerce bulunuyormuş. Bu da scuba diving. B ve D var. Şimdi A ya da C. Birisi yok. I prefer being in nature. Doğada olmayı seviyor. Exploring the mountains makes me happy. Yani dağları araştırmak, e, incelemek beni mutlu ediyor. Çünkü it is challenging. O zorlayıcı diyor. Watching wonderful views over high mountain.
Yüksek, watching wonderful views over high mountain. Evet, yüksek dağlardan e, o mükemmel gö- görüntüyü izlemek mükemmel diyor. Incredible, inanılmaz. Evet, böyle bir şey var mı? Rafting olamaz. Motor racing de olamaz. O zaman bir diğerine bakacağız. Bu elimizde kenarda dursun. Going on the water in a boat is exciting for me. Evet. Su, su üzerinde bot içerisinde e, is exciting for me. Gitmek e, benim için heyecan verici. I put on my equipment and clothing. Ekipmanlarım ve eşyalarımı giy giyerim diyor. I sometimes feel scared when I we travel down the water too fast. Evet, bazen suda çok hızlı giderken e, korkabilirim, korktuğumu hissediyorum diyor. E, bu durumda suda bot içerisinde gidiyorsa rafting oluyor. Doğru cevap burada yukarıdakilerden hangisiyle eşleşmeyen, yani eşi olmayan kelime motor racing oluyor. Cevap Adana. Evet arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Mart ayında yayınlamış olduğu İngilizce örnek soruları sizinle beraber çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.